Biraz üzdü.
Ü.
Üz, ü, üştü, üştü, üşütmüş.
Evet, üşütmüş.
Üşütmüş.
Çok güzel.
Çadır çadır dolandık. Çay içtik. Okurkana fırsatımız vardı ama e, birlikteydik, kaynana kayınbaba var. Çoluk çocuk. Oturup da çocukların dersine bile yardımcı olamıyorduk. Cahillik biraz da yaşlarımız e, geri görüşlü olunca zor oluyor.
İşte bakacak böyle değiştirdik.
Gönderebiliyor. Ee, öğretmenler arasında da bayağı e, istek artmaya başladı.
Zemin, zemin
Hı hı.
dikteklere doldurdu birlikte zeytinleri.
Grup harflerimizi hatırlayalım. İlk harfimiz neydi? E harfiyle başlamıştık. E harfimiz, büyük harfimiz,
K.
küçük, büyük
Küçük K, büyük K.
oluyordu. A ile L. Üç tane birleştirelim. Mesela E, E, La yapıyoruz değil mi?
Ella. Ella.
Lale yapalım. Lale'yi nasıl yapıyorduk? Burada. İ, ki, İ, ki.
İki.
İle yazalım. Ela ile lale yazalım. Sınıfımda sekiz öğrenci var. Bugün dört tanesi aramızda. E, genellikle yaş ortalaması elli ile yetmiş arasında değişiyor. Ortalama olarak altmış diyebiliriz. Önce harfleri, sonra heceleri anlatarak kelimeler ve daha sonra cümleler oluşturuyoruz. E, kursumuz haftada bir saat oluyor. E, normalde Türkiye'de bu şekilde değil ama burada imkanlarımız koşulunda bu şekilde yapıyoruz. E, bir sene içerisinde okuma ve yazmayı sökebiliyorlar.
Benim altı çocuğum var. on altı tane torunum var. Eşimi de kaybettik. Buna da şükür. Çocuklarım bize çok şeyli. Hepsi buna şükür. Okuyacağız, öğreneceğiz. Böyle yazacağız. Öğrenmeye çalışacağız.
İsmim Hediye Polat. Yaşım altmış beşin içindeyim. bin dokuz yüz yetmiş beşte geldim Belçika'ya. Dört çocuğum var. Allah'a şükürler olsun. Eşimi kaybettim, yirmi yıl oldu. Benim okumuşluğum vardı ama ben bir hastalık dönemiyle unuttum. Kemoterapi yüzünden geri unuttum. Geri çözüyorum inşallah. Gelecek parlak inşallah. Büşra Hocam güzel öğretiyor bize. Şükürler olsun. Ben bu şeyi daha yeni iki ay falan oldu ben başlayalı. Devam edeceğim inşallah.
Ben Döndü Kabak.
altmış doğumluyum. altmış üç yaşındayım. Okulun yaşı yokmuş demek ki. Çok güzel. Öğretmenden de çok memnunum. Allah razı olsun. Yani aklımıza girecek harfleri güzel güzel bize öğretmeye çalışıyor. Allah razı olsun. Yani genç evlilik diyeyim artık. Tabii fırsatımız olmadı çocuklarla falan. Şimdi ise öğrenmeye çalışıyor bakalım. <laughs> Okumayı yazmayı önemsemedik o zamanlar. Ama öyle değilmiş aslında. Okumanın yazmanın her yerde şeyi çok büyük yani. Bir adresi şey yapsan bilemiyorum, bir numara şey yapsan tamam numarayı buluyorsun ama tam detaylarıyla öğrenmiyorsun, şey yapamıyorsun. Onun için okumaya karar verdim, Allah nasip ederse bakalım. İşte okumanın demek ki yaşı yokmuş. Bunu öğrendik yani yaşta. <laughs> Yaşlanınca öğrendik.
Genelde e, kadınlarımız büyük bir kısmı altmış yaş üzeri zaten öğrencilerimizin. Küçük yaşta Belçika'ya gelmişler. Gelme gerekçeleri bir kısmı evlilik. Yani küçük yaş diyorum çünkü on üç yaşında nişanlanıp on dört yaşında buraya gelen kadınlarımız var. Veya on iki yaşında babasıyla gelen kadınlarımız var. Köylerinde ilkokul yokmuş geldikleri dönemde. Eğitime gönderilmemiş. Bir de e, geçmişte maalesef e, kız çocuklarını okula göndermeme gibi bir takım e, olumsuz e, durumlar vardı. Ancak e, şimdi o kadınlarımıza biz geçmişte yaşayamadıkları duyguları burada e, yaşatmak için, öğretmek için, iç, kendilerine olan güvenlerini de bir anlamda yeniden kazanmaları için ve rol model olmaları için Türkçe okuma ve yazmayı öğretiyoruz. Talebimiz de bu sene otuz civarı e, kadınımıza e, okuma yazmayı öğrettik. E, ancak bu yapmış olduğumuz etkinlikler sayesinde biraz daha görünürlülüğü ve duyulurluluğu arttığı için şimdiden gelecek yıla öğrenci sayımız e, artacak gibi bazı yerlerde ikinci sınıfı da açacağız inşallah. Türkiye'de benim zamanımda da vardı, hala da var, okuma bayramları düzenlenir. Eskiden biz ilkokuldayken e, okumaya geçen çocuklara, kız çocuklarına kırmızı kurdele, erkek çocuklarına mavi kurdele takılırdı. Ve o kırmızı kurdele ve mavi kurdeleyi burada olduğu zaman çocuklar gururlanırlardı. Ben artık okuyorum ve herkes onu okulda gördüğünde okumaya geçmiş diye görürdü, bilirdi. Ve ben öğretmenlerimize dedim ki öğrencilerimize söylemeyelim, sürpriz olsun, ancak hazırlıklarınızı sene sonunda okuma bayramı olacakmış gibi yapın. Yani onlara okuma yazmayı öğretmek ve belirli metinler verelim. Ve biz onlara sadece kırmızı kurdele değil, Türk bayraklı kırmızı kurdele taktık. Ve daha da fazla etkisi oldu. Hatta bir tane hanım teyzemiz, biz hanımefendi bize dedi ki, ya dedi ben böyle olacağını bilseydim dedi, diğerlerini görünce Türk bayraklı kurdele takacağınızı, ben de dedik kursa gelirdim dedi. Tamam dedik, gelecek yılda sizi alalım. İnşallah gelecek yılda sizi öğrencimiz olur ve Türkçeyi öğrenirsiniz dedik. Bu vesileyle bu sene yedi yüz kırk beşinci yılını kutladığımız on üç Mayıs Türk Dil Bayramı'nı da kutluyorum.